Herkese uzun aradan sonra merhabalar. Gönlünüz baharı yaşasın. Ama şahane bir kış gününden herkese selamlar. Bu güzelliği sizinle de ben de paylaşmak istedim. Her ne kadar soğuğu sevmesem de kar yağışını izlemeye bayılıyorum arkadaşlar. Balkonun haline bakın. Harika bir şey. Bastığımız izlere hemen bakalım. <laughs> Size hemen 2 dakika oğlumun evinden şöyle kar yağışını çekim yapayım arkadaşlar. Normalde soğuğu hiç sevmem. Ama küçük bir fedakarlık yapacağım sizin için. Karşısı hava açık olsaydı gözükürdü arkadaşlar. Deniz manzaralı. Bu arada çatı katlarına bayılıyorum. Muhteşem manzara oluşturuyorlar kar yağınca. Bu da sitenin bahçesi arkadaşlar. Oo, havuz şahane gözüküyor. <laughs> Çocuklar kar topu oynuyor. Harika bir manzara oluşmuş arkadaşlar. Güneşli bir günde karşıdan deniz manzarasını da gösteririm inşallah. Üşüdüm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Tabii ben pencereden kar izlemeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun.